CharlotteCorday, Fransız devriminin kanla yoğrulmuş sayfalarında bir hançerin keskin ucuna umutlarını yükleyen bir kadın olarak belirdi. 13 Temmuz 1793'te devrimin en tartışmalı isimlerinden biri olan JeanPaulMarat'ı banyosunda katlederek şiddetin zincirlerini kırmayı umdu. Ancak tarih onun bu eylemini devrimin karanlık dehlizlerinde bir kıvılcımdan öteye taşımadı. Aksine Charlotte Corday'nin hançeri şiddetin daha da derinleşmesine ve devrimin yüzünü bir kez daha kana bulamasına neden oldu. Bu eylemden sonra Charlotte giyotinle öldürüldü ve kırılmak istenen şiddet sarmalı daha da arttı. Corday'nin idamı ise onun hikayesine bir başka trajik boyut ekledi. Giyotinle başı kesildikten sonra bir adam Corday'nin başını saçından tutarak düştüğü sepetten çıkarttı ve Corday'nin yüzüne sert bir tokat attı. Tanıklar Corday'nin yüzünde yediği tokattan sonra tereddütsüz bir öfke ifadesi gördüklerini söylediler. Bu anekdot giyotin kurbanlarının kısa bir süre bilincini koruyor olabileceği tartışmalarını ateşledi. Hatta Albert Camus, Giyotin Üzerine Düşünceler adlı eserinde bu konuya değinmiş, giyotinin vahşeti karşısında irkildiğini belirtmiş ve giyotinin iddia edildiği gibi insani olmadığını ve anında öldürmediğini savunmuştur. Camus, Charlotte'un başına gelenleri kendi argümanını kanıtlamak için kullanmıştır. Charlotte'un giyotinin gölgesinde son bulan öyküsü ise Normandiya'nın sakin bir köşesi olan Écorchés komününe bağlı Saint-Saturnin de Ligneris mezrasında başlamıştı. Charlotte, burada küçük bir aristokrat ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Babası Jacques-François de Corday, Signor d'Armand ünvanını taşıyordu. Annesinin adıysa Charlotte Marie Jacqueline'di. Anne ve babası kuzen olan Charlotte, aynı zamanda ünlü tiyatro yazarı Pierre Corneille'in de 5. kuşaktan torunuydu. Henüz genç bir kızken annesini ve ablasını kaybetmenin ağır yükünü taşımak zorunda kaldı. Bu kayıpların yarattığı derin üzüntüyle baş edemeyen babasıysa Charlotte'la küçük kız kardeşini Caen'daki Abbaye Aix-Dames Manastırı'na gönderdi. Burada, manastırın sessiz koridorlarında geçen günlerinde kütüphanenin tozlu rafları arasında kayboldu. Plutarkos'un bilgelik dolu satırları, Rousseau'nun özgürlük tutkusu ve Voltaire'in keskin zekası, onun düşünce dünyasını şekillendiren ilk izler oldu.
1791 yılından itibaren teyzesiyle birlikte Caen'da yaşamaya başladı. İkisi arasında derin bir bağ oluştu ve Charlotte Corday teyzesinin mirasının tek varisi olarak kabul edildi. Bu dönem onun hem kişisel hem de düşünsel olarak olgunlaştığı bir süreçti. Kökleri aristokrat bir aileye dayansa da gençliğinde Fransız devriminin ateşli bir savunucusu haline geldi. Ancak devrimin giderek radikalleşen yönü onun yüreğinde derin bir hayal kırıklığı yarattı. Zamanla ılımlılığı ve ölçülü adımları savunan Jirondenlere yakınlaştı. Bu tercih onu Jakobenlerin aşırıcılık kanadını oluşturan ve radikalliğin simgesi haline gelen Montagnardlarla çatışmaya sürükledi. Ulusal Konvansiyonun terör politikalarını açıkça eleştirdi. Devrimin özgürlük ideallerinin şiddetin ağır gölgesi altında solmasına karşı durdu. Charlotte, birinci TerörDönemi olarak bilinen zaman diliminde Eylül katliamlarından sorumlu tuttuğu ve terör rejiminin öncüsü olarak gördüğü Jakoben fraksiyonunun bir üyesi olan Marat'ı öldürmeye karar verdi. Ona göre bu eylem yeni bir iç savaşı önleyecek ve devrimin şiddet sarmalını durduracaktı. 9 Temmuz 1793'te teyzesinin yanından ayrıldı ve yanına Plutarkos'un Paralel Yaşamlar kitabını alarak Paris'e doğru yola çıktı. Providence Oteli'nde bir oda tuttu ve sonraki birkaç gün boyunca Marat'a suikast düzenleme nedenlerini açıklamak için Fransız Hukuk ve Barış Dostlarına Hitaben adlı bir metin kaleme aldı. Bu arada konakladığı otelin adı olan Providence kelimesinin kader anlamına geldiğini de belirtmek gerekir. Başlangıçta Marat'ı tüm Ulusal Konvansiyonun önünde öldürmeyi planlıyordu. Ancak Paris'e vardığında Marat'ın bir cilt hastalığı nedeniyle sağlığının bozulduğunu ve artık toplantılara katılmadığını öğrendi. Bunun üzerine planını değiştirdi. 13 Temmuz günü öğleden önce Caen'da planlanan bir Girondist ayaklanma hakkında bilgi sahibi olduğunu iddia ederek Marat'ın evine gitti. Ancak Marat'ın nişanlısı olan Simon'un kız kardeşi Catherine Evert onu geri çevirdi ve akşam tekrar gelmesini söyledi. O akşam Marat onu kabul etti. Cilt rahatsızlığı nedeniyle vaktinin çoğunu küvette geçiren Marat, Charlotte'u yine aynı şekilde suyun içinde dinlemeye başladı. Kısa bir nezaket konuşmasının ardından konu Girondistlere geldi. Charlotte, Marat'a ihbarda bulunuyormuş gibi yaparak Girondistlerin isimlerini bir kağıda yazmaya başladı. Tam o sırada aniden bıçağını çıkardı ve Marat'ın göğsüne sapladı. Marat,
Aidez-moi ma chère amie.
yani
Yardım et bana sevgili dostum.
diye haykırarak çırpınmaya başladı.
Sonra Evert hemen odaya koştu ve ona Marat'ın gazetesini dağıtan bir adam da eşlik etti. Ardından komşular yetişti. Bir askeri cerrah ve bir diş hekimi Marat'ı hayata döndürmek için çabaladılar. Ancak Charlotte'un bıçağı öyle bir yere isabet etmişti ki Marat çok geçmeden hayatını kaybetti. Sonra yaka paça alıkonuldu ve aralarında Devrim Mahkemesi Başkanı ile Başsavcının da bulunduğu üst düzey yargı mensupları tarafından 3 kez çapraz sorguya tabi tutuldu. Charlotte, savunmasını yapması için eski bir tanıdığı olan Gustave Ladulcet'i talep etti. Ancak ona yazdığı mektup zamanında ulaşmadı ve bu nedenle Claude François duruşma sırasında ona yardımcı olmak üzere atandı. Charlotte, sorgular sırasında kendisinin bir cumhuriyetçi olduğunu ve devrimden önce de bu değerlere inandığını vurguladı. Antik Roma'nın erdemlerini ideal bir model olarak gösterdi. Sorgulamanın asıl odak noktası ise daha geniş bir Girondist komplosunun parçası olup olmadığını tespit etmekti. Charlotte, planı tek başıma tasarladım ve uyguladım diye ısrarla tekrarladı. Marat'ı takıntılı ve yalnızca Paris'te saygı gören bir canavar olarak nitelendirdi. Marat'ı tek bir darbeyle öldürmesini ise önceden yaptığı bir çalışmaya değil, şansa bağladı. Charlotte için demir parmaklıkların ardında geçirdiği birkaç gün bir çığ gibi üzerine çökmeye başlamıştı. Zamanla hücrenin karanlık duvarları arasında korumaya çalıştığı direnci azaldı ve bir gece yüreğindeki fırtınaya daha fazla dayanamadı. Gözyaşları kalemin ucuna döküldü. Sevgili babasına yazdığı son mektup bir vedanın hüzünlü melodisi oldu. Her kelime bir çığlık, her cümle bir yakarıştı. Charlotte mektubunda.
Sevgili babacığım, izniniz olmadan varlığımı yok ettiğim için beni bağışlayın. Birçok masum kurbanın intikamını aldım. Birçok başka felaketi önledim. Bir gün hayal kırıklığına uğrayan halk bir zorbadan kurtulduğu için sevinecek. Eğer sizi İngiltere'den geçtiğime ikna etmeye çalıştıysam bunun nedeni gizli kalmasını ummamdı. Ancak bunun imkansız olduğunu anladım. Umarım eziyet çekmezsiniz. Her halükarda, Cannes'da sizi savunanların olacağına inanıyorum. Beni savunması içinse Gustave Ladoucette'i seçtim. Gerçi böyle bir saldırı savunulmaya pek olanak sağlamaz. Bu sadece usuldendir. Hoşça kal sevgili babacığım. Lütfen beni unut. Daha doğrusu kaderime sevin. Zira amaç iyiydi. Tüm kalbimle sevdiğim kız kardeşimi ve tüm ebeveynlerimi öpüyorum.
Corney'nin şu dizelerini unutma. Suç utançtır. İdam sehpası değil. Yarın saat 8'de yargılanacağım. Bugünse 16 Temmuz.
Sonra bu mektup mahkemenin kasvetli salonunda bir kez daha yankılandı. Charlotte'un kaleminden dökülen samimi sözler ironik bir şekilde onun aleyhine döndü. Mektup, Marat'ın ölümünün önceden tasarlanmış bir eylem olduğunun kanıtı olarak mahkemeye sunuldu. Ve böylece kaderi bir kez daha çizildi. Ölüm cezası artık kaçınılmazdı. Mahkeme nihayetinde beklenen kararı verdi ve onu ölüm cezasına mahkum etti. CharlotteCorday kararı soğukkanlılıkla karşıladı. Sonra mahkemeye bir taleple başvurdu. Kimliğinin gelecek nesillere bir miras olarak kalması için portresinin yapılıp yapılamayacağı konusunda izin istedi.
Yaşamak için hala birkaç dakikam var,
Dedi. Sesi sakin ama içinde bir direnişin ateşiyle tekrar sordu.
Yurttaşlar, resmimi yaptırmama izin vereceğinizi umuyorum.
Mahkeme bu alışılmadık talebe karşı şaşırtıcı bir cömertlik gösterdi ve reddetmedi. Ressam olarak ulusal muhafız subayı Jean-Jacques Hauer seçildi. Hauer, loş bir ışığın altında fırçasını eline aldı ve Charlotte'u tuvale nakşetmeye başladı. Portre, ölümün soğuk nefesine rağmen onun varlığını adeta bir direniş manifestosuna çevirdi ve sanatın gücüyle sanki ölümsüzlüğe uzanan bir köprü kuruldu. Marat'ın öldürülmesinden 4 gün sonra 17 Temmuz 1793'te CharlotteCorday, Place de Grève'de giyotinle idam edildi. Üzerinde halkın temsilcisine suikast düzenlemiş bir haini simgeleyen kırmızı bir bluz vardı. Büyük ve meraklı bir kalabalığın ortasında tek başına duruyordu. Gökyüzünden düşen ani bir yaz yağmuru, giyotine giden bu genç kadının bedenini ıslatırken o sakinliğini korumayı çalıştı. Yağmur damlaları yüzünden süzülürken belki de son kez devrimin vaat ettiği özgürlük hayalini düşündü. Ardından giyotinin keskin bıçağı serbest bırakıldı ve an sonsuzluğa dönüştü. Charlotte Corday'nin hikayesi, Fransız devriminin çalkantılı ruhunda derin bir trajedinin izlerini taşır. Marat'ın canına kıyması, zihninde yarattığı kör bir ideal uğruna kendini feda edişin cesur ama bir o kadar da acı bir örneği olarak tarihe geçti. Onun eylemi, Jakobenlerin yükselen terörüne karşı umutsuz bir direniş çabasıydı. Ancak bu çaba umduğu sonuçları doğurmadı. Aksine şiddet sarmalını daha da arttırdı ve Charlotte devrimin acımasız çarkları arasında öğütüldü. Cesedine yapılan saygısızlık ve ölümünden hemen sonra bekaret testine tabi tutulması ne yazık ki dönemin karanlık yıllarının hüzünlü yansımalarıydı.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür videolardan daha fazla yararlanmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarımızı izleyerek tarihin gizli kalmış yönlerini keşfetmeye devam edebilirsiniz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.